Okula gidiyor. Erkek olsa bu kadar zor gelmez ama kız olduğu için yani bir tane kız arkadaşını görse o saçıyla oynasa hemen etkileniyor. Yani arkadaşlarım diyor şu tokayı takmışlar diyor saçlarına diyor.
Ama hep umutlandık, bir şekilde çıkacak inşallah. Bir ilacın, bir herhangi bir bitkiselin faydası olacak diyerek düşündüğümüz için kendimizi o şekilde yani umutlandırdık. Ben Dinçer Yaşar, Kırşehir Kaman, burada doğumluyum. 3 çocuğum var. Yaren'in rahatsızlık süreci doğuştan vardı. 2 aylıkken döküldü. Daha sonra işte Ankara'ya falan götürdük hastaneye. Biyopsi falan yaptırdık. İşte alopsi dediler, çıkar. Herhangi bir şey çıkmadı ama şu an 6 yaşında herhangi bir şey yok şu an. Doğuştan vardı, 2 aylıkken döküldü. Saçı vardı. Normal simsiyah saçları vardı. Hatta kimi dedi nazar falan olabilir. Doktora gittiğimizde de biyopsi yapıldı, parça alındı ama herhangi bir hastalık çıkmadı bu saçıyla ilgili. Ama şu an 6 yaşında o kadar ilaç falan kullandığımız halde şu an yok. Alopsi dediler, stresten hamileyken falan olabilir dediler. Başka da bir şey denilmedi yani.
Benim adım Ebru Yaşar. Yaren'in annesiyim. 3 çocuğum var, evet. 2 aylıkken dökülmeye başladı saçları. Sonra gelmedi. Biz gelir diye bekledik, gelmedi. Alopesi diyorlar, en son götürdüğümüzde Adana'ya götürdük. Stres kaynaklı diyor. Yani vücut onu hastalığı bir yerinden patlıyor diyor. Bu çocuklar da saçından veriyor diyor. Çıkan çok hasta varmış ama stres ortadan kalkması lazım diyor. Yani araştırdık. Böyle çıkan var mı saçları falan. Bütün hastalar falan öyle takip ettik, araştırdık. Evet, zor oluyor. Yani okula gidiyor. Erkek olsa bu kadar zor gelmez ama kız olduğu için yani bir tane kız arkadaşını görse o saçıyla oynasa hemen etkileniyor. Yani arkadaşlarım diyor şu tokayı takmışlar diyor saçlarına diyor.
Heyecanlı mısın? Heyecanlı mı? Kalbi atıyor mu? <laughs>
Çözümüyle ilgili hangi doktora gittiysek farklı bir ilaç verdi, kullandık. Şu kadar zaman süresinde çıkar falan denildi. Ama herhangi bir gelişme olmadı. Ya o anki üzüntüyü tabii ki kız çocuğu olduğu için tarif edilemiyor. Ama hep umutlandık, bir şekilde çıkacak inşallah. Bir ilacın, bir herhangi bir bitkiselin faydası olacak diyerek düşündüğümüz için kendimizi o şekilde yani umutlandırdık.
Ya ilk başta burada başlamıştık. Sonra Kayseri'ye götürdük. Sonra Ankara'ya. En sonunda şu an Adana'ya gidip geliyoruz. Orada bir tane iyi doktor var dediler. İnternetten bu alopesitera ile ilgili çalışmaları var falan denildi. Şu anda da ona götürüyoruz. Onu geçmiştir. Özele de götürdük. Kırıkkale'de özel dermatoloji hastanesi var dediler. Bayağı şeyli. Oraya da götürdük. Zaten Ankara'da 3-4 hastane. Kayseri'de Erciyes'e, Adana'da bu özele. Onu geçmiştir.
En son Adana'ya götürdük. Bir profesör önerdiler. O da çıkar dedi, bir ilaç verdi, kullandık. Sonra biraz çıkıyor gibiydi. İkinci verdiği ilaç da dozunu arttırdı. Sonra pek çıkmadı. Gene aynı şey oldu. Psikoloğa falan götürdük. Yani stresini ortadan kaldırmanız gerekiyor. Sadece bununla ilgilenmeniz gerekiyor diyor. Bazen benim saçımı açıp yapmaya çalışıyor, yoluyor, bilerek çekiştiriyor. Bazen diyor anne benim de saçlarım çıkacak böyle diyor. Anlatıyor ama o kadar çok kıskanmıyor. Kardeşine de hatta ilk doğduğunda kardeşinin saçlarını kestik. Anne ben ona kıyamıyorum ne olur kesmeyin dedi, ağladı kestik diye. Kıskanmasın diye kestik. Şimdi de öyle keselim falan diyoruz. Yok diyor, istemiyor.
Yani güzel olmuş.
Aa, prensesi. Çok güzel.
Yani çok mutlu oldum. Anlatamam yani. Yani böyle olan çok hasta var. Çaresi de var. Burada yok belki ama bir şekilde çıkacak yani. Herkes inansın. Yani benim kızımın da saçları olsun istedim. Bu hastalığın bir zararı yok en azından. Lösemi falan daha ağır en azından. O yüzden bu hallerine şükretsinler çocuklarının. Sadece eksikleri saçları yani. Yaren kendi istiyor, getiriyor. Anne ne olur toka tak diye. Kendi tokalarını getiriyor, taktırıyor. Bazen de kıskanıyor. Vermeyeceğim ona hiçbir oyuncağımı <laughs> diyor. O elinden zorla alınca kıskanıyor. İlkokul günü örüp göndereceğim saçlarını. Yani kendi saçları yoktu. Böyle şey peruk falan taktık. Sentetik peruk falan taktık. Ama o da kaşındırıyor diye kullanamadı.
Ya benim için aslında her çocuğun ayrı bir tarifsiz bir duygusu var. Ben bunu Yaren için de söyleyeyim. Yani nasıl yapacağımı, yani Yaren'e karşı Ne hissedeceğimi bilemedim. Çünkü çok farklı bir duygu yani o atmosferi yaşarken daha çok böyle kafayı dağıtmaya çalışıyorsun, tamam mı? Onun diğer böyle akran zorbalığını düşünüyorsun sürekli. Kendi okul arkadaşları tarafından uğradığı bu sözel şiddet falan oluyor ya böyle. Aklıma onlar geldi. Her saçı takışımda böyle şeyler aklıma geliyor. Aa, çok şükür ki hani diğer çocuklara nazaran diye söylüyorum. Alopesi olduğu için hani kendi vücut sağlığında pek bir problem yok. Sadece dış makyaj dediğimiz görüntü olarak bir saç eksikliği vardı. Onu hallettik. Onun dışında da yani çok şükür başka bir problemi yok. Yani benim en çok bana artı katan oydu. Ailelere tavsiyem çocuklarla ilgilerini, alakalarını hiç kesmemeleri. Çünkü herkesin başına her şey gelebilir. Kendi çocuklarını yetiştirirken de bak yaramazlık yaparken bunun gibi olursun gibi çirkin cümleler çocuklarına öğretmemeli. Çünkü çocuklar aileden ne görürse karşıya onu veriyor.